1869 yılının Ramazan akşamında İstanbul'daki Darülfünun'da, yani üniversitede her akşam bir bilim insanı halkı aydınlatıyordu sohbetiyle. Biz de 154 yıl sonra Mahya Işıkları'nda kültürümüze sahip çıkarak, o güzel insanları hatırlayarak yeniden Ramazan sohbetlerinde bilim insanlarını konuk ediyoruz. Birbirinden değerli bilim insanları gelip geçiyor Mahya Işıkları'ndan ve bu akşamki konuğumuz Profesör Doktor Özlem Sönmez. Sevgili hocam, hoş geldiniz.
Hoş bulduk hocam. Çok teşekkür ederim.
Sizle kanseri konuşacağız. Tıp hekimisiniz.
Evet.
Bu kanser denildiğinde ben çocukluğumdan beri hep bir ad duyarım. Amansız hastalık.
Evet.
Gerçekten kanser amansız hastalık mıdır?
Yani çoğu zaman bir son zamanlara kadar diyeyim amansız hastalık gibi yansıyordu ve toplumda hep kanser eşittir ölüm gibi bir inanç vardı.
Evet, yani kurtuluşu yok.
Kurtuluş yok ama bu böyle değil aslına bakarsınız. Yani biz erken müdahale ettiğimizde, doğru hekime, doğru tedaviye başladığımızda pek çok kanser türünden tamamen kurtulabiliyoruz. Pek çok kanser türünde de bugünün şartlarında şeker hastalığı gibi, tansiyon hastalığı gibi uzun bir sağ kalıma kavuşabiliyoruz.
Çok güzel. Peki bunu ne zaman yakaladı tıp, ne zaman bu şey döngü kırıldı? Ne kadar, kaç yıl oldu? Yani 50 yıl öncesi böyle değildi ama, değil mi?
Evet.
Ya 50 yıl öncesi zaten ben hep şunu duyuyordum çocukluğumda. Ya karnı ağırdı, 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 vefat etti. Herhalde kanser de bilemiyoruz. Ama galiba yakın tarihte tıp bilimi bu konuda bayağı yol aldı.
Kesinlikle yani kanserdeki zaten hem tanıdaki hem tedavideki gelişmeler inanın baş döndürücü bir hızla devam ediyor. Yani biz hastalarımıza tedavi ederken her gün kılavuzları tekrar şöyle bir gözden geçirme, o hastayla o hastalıkla ilgili yenili bilgilere bakma ihtiyacı duyuyoruz ve tüm onkologların gelişmeleri çok hızlı takip etmesi gerekiyor. Son 10 yıllarda bu gelişmeler çok hızlı oldu. Mesela eskiden bir 50 sene öncelerde, belki biraz daha önce meme kanseri olan bir hastada ameliyatla memesi alınıyormuş, gönderiliyormuş. Bakmışlar ki ama bunlar nüksediyor, yani çoğu nüksediyor. Tekrar ediyor. Neden tekrar ediyor diye bakıyorlar. Diyorlar ki aslında bu ilk başta da kanda dolaşan tümör hücreleri var ve dolayısıyla biz bunun için sistemik bir tedavi yapmamız lazım. Bu iş sadece lokal bir tedaviyle olmuyor. Çünkü cerrahi o bölgenin alınmasıyla ilgili bir şey. Vücuda bir şey vermemiz gerekiyor deniyor ve denen yıllar içinde çok merkezli, çok fazla insanın katılımıyla, sağlıklı ve hasta kişilerin katılımıyla çalışmalar yapılıyor ve bunlar hızlanıyor. Ve dolayısıyla yeni yapılan kemoterapilerin devreye girmesiyle, yenilerinin eklenmesiyle önce Daha çok sağ kalım elde etmek için daha fazla tedaviler genişletiliyor. Sonra bir dönem geliyor ki daha az tedaviyle daha iyi sağ kalıma nasıl ulaşabiliriz daha gelişmiş tedavilerle.
Evet.
Buna çığır açan nokta İnsan Genom Projesi'nin ile başlıyor. İnsan tümör gen haritasının da çıkarılmasıyla inanılmaz bir hız kazanıyor. Aslında mesela şöyle bir şey var. Benim kanserim genetik mi?
Hı hı. Hep böyle bir kaygı var ya.
Bütün kanser, evet, bütün kanserler genetik. Bizim burada bir terminoloji, bir bilgi hatamız genetik mi, kalıtımsal mı demek aslına bakarsanız. Yani benim kanserim kalıtımsal mı? Çünkü kanser zaten genetik bir hastalık. Tümör hücrelerindeki, daha doğrusu normal hücrelerdeki o bir elektrik panosu gözünüzde canlandırın. O panoda bir sürü yollar var. Bu yollar merkeze iniyor, magma gibi merkeze iniyor. Orada çoğalmadan sorumlu DNA'lara, RNA'lara haberler gidiyor ve oradan sonra hücre çoğalıyor. Normal hücre zamanı geldiği zaman ölmesi gerekiyor.
Evet.
Ama bazı yerlerde arklar oluşuyor ve bu sinyal sürekli gidiyor ve diyor ki hücreye çoğal, ölme, büyü, çoğal, ölme, büyü ve inanılmaz bir hızla çoğalıyor. İşte son 10 yıllarda yapılan şey genom projesinin çözülmesiyle bu neden olan, çoğalmaya neden olan genlerin tespiti ve ona yönelik tedavilerin her geçen gün artması ve bunun yanında immünoterapi dediğimiz insanın savunma sisteminin, vücudun savunma sisteminin devreye sokulmasıyla yapılan tedavilerle de yine çok daha başarılı sonuçlar elde edilmeye başlandı.
Sizi dinlerken aklıma şey geldi, kanser aşısı.
Evet.
Yani insanlar tabii biz düşünüyoruz ki ya şunu bir aşısı çıksa da hani aşılar koruyucu ya, bundan kurtulsak, korunsam.
Evet.
Böyle bir şey mümkün gözüküyor mu?
Şu an için mesela Küba aşısını hemen parantez içinde açayım. Küba aşısı, hani insanlar çok umut vaat ederek Küba'ya gitmeye çalışıyorlar, umut vaat ediliyor insanlara. Aslında bu tek başına mümkün değil. Yanlış mı? Yanlış değil ama mümkün değil. Çünkü tümörün hem mikro çevresi dediğimiz etrafı, hem içindeki yollar, dışındaki kapılar o kadar çok komplike ki tek başına bir aşıyla bugün çözmek mümkün değil. Biz hep şöyle diyoruz, bugünkü bilgilerimize göre. Çünkü başta da konuştuk ya, çok hızlı gelişiyor bilgiler. Ve bizim birkaç yerden birden bu kanseri, hedefi, yolu, yola hedeflememiz gerekiyor. Yani aşılar da tabii ki bizim tedavimizin içinde olacak ama ben Küba'ya gideyim bu aşıyı alayım şeklinde değil. Yani bizim ülkemizde şu an en gelişmiş tedaviler birebir takip ediliyor ve en gelişmiş tedaviler inanın dünya standartlarında uygulanabiliyor.
Peki sevgili hocam, insan neden kanser olur?
Pek çok nedeni var aslına bakarsanız.
En önemlisi, aklınıza ilk gelen,
En önemli, şimdi mesela hani kalıtımsal mı genetik mi dedik ya ve kanserin genetik, kanserin de bir genetik hastalık olduğunu söyledik.
onu bilemeyiz.
%10'dan az kısmı kalıtımsal, yani kalıtımsal kısım, atadan aktarılan kısım. %90'ından fazla çevresel. En iyi bildiğimiz şey sigara tabii ki. Yani sigara da dediğimiz zaman tütün, tütün ürünleri hepsi giriyor bunun içine. Hani ben nargile içeyim, elektronik sigara içeyim, işte mentollü içeyim ama ondan muaf kalayım. Öyle bir şey yok. Yani %27 net kanser, akciğer kanseri %90'dan fazlası nedeni sigara. %27 bütün kanserlerin net sigara, bildiğiniz tütün ürünleri. Onun dışında sonrası hava kirliliği. Mesela hava kirliliği akciğer kanseri yapıyor diye tahmin edebiliyoruz değil mi? Aslında rahim kanseri, rahim ağzı kanseri ve mesane kanseri nedeni olabiliyor.
Bunlar da mı?
Çevresel kirlilikler. Yani burada ne yapacağız? Hep beraber bilinçli olacağız. Bütün toplum olarak sivil toplum kuruluşları, otoriteler bir arada yaşanılabilir bir dünyaya doğru adım atabilmek için hava kirliliğini ve çevre kirliliğini ortadan kaldıracağız. Daha sonra ne geliyor? Hep Akdeniz tipi diyet diyoruz ya.
Hı hı.
Şimdi bu Akdeniz tipi diyet nereden çıktı? 40'ın üzerinde diyet. Binlerce bilim adamı her yıl bu beslenme programları gözden geçiriliyor ve uygulanabilirlik, sağlığa katkısı, işte sürdürülebilirlik şeklinde derecelendiriyor. Ve bakılıyor ki Akdeniz diyeti. Ya biz Akdeniz ülkesiyiz zaten. Yani ne yapacağız biz? Yeşilliği, tahılı, proteini hepsini ölçülü. Her şeyden karışık, her şeyden dozunda yemek gerekiyor. Yani işte obezite. Mesela şeker kanseri besler diye bir şey var. Şimdi böyle deyince kanser hastaları ve özellikle yakınları çok ciddi korkuyorlar. Ben şunu hatırlıyorum, bir hastamın eşinin, siz şeker kanseri besler, verdiğiniz işte ilacın içinde glikoz var diyor, bu da beslemiyor mu? Böyle değil aslında. Yağ dönüşme oranı. Her şey dozunda. Yani kanser tedavisi gören, kanser tanısı alan kişi hiç aslında şekere, tatlıya dokunmayacak diye değil. Rafine gıdaları hiçbirimiz istemiyoruz. Hiçbirimiz kullanmayalım. İşte rafine şekerleri. Rafine şekerler, işlenmiş şekerler hepimiz için zararlı. Ama bunun bir dozunda alınabilir. Ama mesela hani meyvesini alacaksınız ama o da dozunda. Yani tabağımızı böleceğiz. Bölünce meyvesi bir yerde, sebzesi bir yerde, tahılı bir yerde, proteini bir yerde dengeli besleneceğiz.
Bu da hani vücutta artan yağ da kanserlere daha çok sebep oluyor. Başka hareketsizleştik.
Maalesef.
Maalesef her yere mümkünse arabayla gitmek istiyoruz. Hareket dediğimiz zaman spor salonuna gidip haftada 3 defa spor algılanıyor. Ben yapamam, vaktim yok deniyor. O da değil. Gün içinde topladığınız zaman mümkün olduğu kadar ne kadar kalkıp hareket edebiliyorsunuz? Yani her şeyi, bu eklemleri bir hareket ettirmek gerekiyor. Bu hareket ettirmediğiniz zaman oradan serotoninler salgılanmıyor. Başka bir enzimler salgılanmıyor. Hormonlar salgılanmıyor. O yüzden hareket de çok önemli. Yani şöyle toparlarsak, alkolü söylemeyi unuttuk.
Sigara. Aa.
<laughs> Alkol de kesinlikle.
Sigara ve alkol.
Sigara ve alkol.
En önemli bunlar geliyor diyorsunuz değil mi?
Evet. Yani alkol de özellikle kadınlarda aldığınız dozla orantılı, doğru orantılı olarak meme kanseri riski artıyor.
Özellikle kadınlarda.
Meme kanseri özelinde bahsediyor.
Evet, meme kanseri.
Ha bu arada hemen kanser dersek erkeklerde de 100 kanser tanısından birisi de erkek meme kanseri. Yani meme kanserlerinin %1 oranında erkeklerde de görülüyor. Bunu da böyle bir parantez açalım. Şimdi toparlarsak ne diyoruz? Alkol, sigara, yani tütün ürünleri diyoruz.
Çevre koşulları, kirli hava,
Çevre koşu, kirli hava diyoruz. Hareketsizlik, kötü beslenme, obezite.
beslenme.
Bunlar bizi ön planda koruyacak şeyler. Stres bugün için birebir bu sıralamanın içine konmuyor. Çünkü bunun da bir takım çeşitli korkuları oluyor. Streste olmayayım diye daha fazla stres yükleniyor insanlara çünkü. Hani tanı alan hastayı da diyoruz ya, hani stresten uzak dur.
Evet.
Stresten uzak duracağım diye hasta daha çok strese giriyor. Ya da kişi daha çok strese, gerginlik yaratıyor.
Evet. Gerginlik yaratıyor değil mi o da?
Ama yani mümkün olduğu kadar tabii ki huzuru kendi içimizde ve çevremize sağlamamız lazım.
O zaman şöyle söylüyordum. Yani stres yönetmeni zaten sanata zaman ayırın. Tiyatroya gidin, kitap okuyun, müzik dinleyin.
Evet.
Değil mi? Ya bunlar insanı sağaltır. O gerginliği, stres dediğimiz kaçınılmaz olan gündelik hayatta, hele ki ülkemizde.
Evet.
Ama bunları sağaltır. Yani sanata yönelsin insanlar.
Yani mesela ressam, yani sergilenecek bir resim yapmanız gerekmiyor.
Mutlaka zaman ayırsınlar. Resim yapsınlar. Evet.
Siz onu böyle karalayarak, neyse içinizdeki duyguyu atarak, yazarak, yani ben bugün bunlardan bunlardan sıkıldım, bunlar bunlar beni rahatsız etti diye yazarak. Müzik her aşamada, yani o andaki siz müzik enstrümanı çalmak tabii ki çok güzel bir şey. Çalabilirsiniz. Ama dinleyin, yani ben hani mümkün olduğu kadar hayatımın içinde çalışırken de hasta bakarken de benim hani polikliniklerim sırasında merhaba hoş geldiniz diye karşılarım.
Dinlemek bile, değil mi? Zaman ayırmak ama.
Ayağa kalkarım, mümkün olduğunca hoş geldiniz derim. Ondan sonra müzikten memnun musunuz derim. Çünkü hafif bir müzik mutlaka eşlik etsin isterim.
Çok güzel. Hastayla olan diyaloğunuzda.
Onlar da evet diyorlar, yani evet huzur duyuyoruz.
Ne güzel. Ne güzel.
Onun dışında mümkün olduğu kadar müziği hayatımızın içinde bir şekilde sokmamız gerekiyor.
Çok güzel. Peki sevgili hocam, bir hastaya kanser tanısı kondu.
Evet.
Peki nasıl planlanır sonrası? Tedavi nasıl planlanacak?
Şimdi önce hastayı bir evrelememiz gerekiyor. Evrelemek ne demek? Hastanın neresinde bu tümör? Bulunduğu bölgede mi? Bulunduğu bölgenin biraz dışına mı çıktı? Ya da bütün vücuda mı yayıldı? Buna göre bizim ve biyopsi alıyoruz bugün için. Bugün için altın standart, yine bugün için diyorum, dokudan biyopsi almak. Şimdi buna şey diyorlar ya, hani biyopsi kanseri yayar, kansere bıçak değmez. Kansere bıçak değmez fikri öyle bir şey değil. Kanser dokusunu parçalayıp bir kısmını almaktan bahsedilen belki de temeldeki bilgi. Ama biyopsi bugün için bizim altın standartımız. Ve bunun moleküler özelliklerine bakıyoruz. Mesela hastam geldiği zaman diyorum ki bakın biz tedaviyi tümör boyutunuza, yayıldığı lenf noduna ve metastaza göre veriyoruz. Bir de bunun dışında şu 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 faktörler, yani dedik ya genetiğinde bozukluk oluyor tümörün. O genetiğindeki bulduğumuz moleküler faktörlere göre tedavinizi planlıyoruz. Ve sizi bir evreliyoruz, evreleyip tedavi kararınızı buna göre veriyoruz. Bu bir temel taşı tedavi kararını vermenin. Bir de bunları ben ince ince anlatıyorum. Diyorum ki hastalarıma, bunu size niye anlattım biliyor musunuz? Hastalar bakıyorlar, niye anlattınız? Bunu sizin bu şekilde anlamanız, hele ki bu ilk şok döneminde anlamanız, beklemiyorum, mümkün de değil, gerek de yok zaten. Sizin buradan anlamanız gereken tek şey ne biliyor musunuz? Kanser tedavisi bireysel, kişiye özel planlanır. Bu sizin tümörünüze, sizin dokunuza göre planladığımız bir tedavidir. Bu yüzden dışarıda bizi beklerken ya da komşularınızın ya da akrabalarınızın kanserleriyle, hatıralarıyla, yaşadıklarıyla sizin yaşayacaklarınız ve alacağınız tedavi hiçbir ilgisi yok. Siz özel bir bireysiniz, bunu unutmayın. Bir defa kanser tedavisini bireysel planlıyoruz.
Yani böyle internete girerek oradaki konulan bilgilere bakmak son derece yanlış diyorsunuz.
Asla. Son derece, yani ben meme kanseriyim, sen meme kanserisin.
En çok yapılan yanlış bu galiba, değil mi?
Evet, sen niye bu kadar tedavi alıyorsun? O tedavisi az sürmüş, acaba daha mı iyiydi? Benimki daha mı kötüydü? Bana erken evre dediniz ama ben niye önceden kemoterapi aldım, sonra ameliyat oldum? Demek ki büyük bir... Hayır, sen eskiden lokalleri dediğimiz meme kanserlerine önceden tedavi verip sonra ameliyat ediyorduk. Şimdi baktık ki alt gruplarda HER2 ve triple negatif dediğimiz grupta önce kemoterapi verirsek çıkan dokuya baktığımız zaman sonraki tedavi de rahat planlayabiliyoruz. Çok gelişti. İnanılmaz hızlı ve inanılmaz güçle ve güzellikle umut vaat eden bir şekilde gelişti. Sonra ne yapıyoruz? Biz bunları çizdikten sonra tümör konseylerimiz var. Çünkü kanser tedavisi multidisipliner bir durumdur. Yani ben bunda cerrahın, Medikal onkolog, medikal onkolog orkestra şefidir diyebiliriz. <laughs> Cerrahımız, radyasyon onkoloğumuz, girişimsel radyoloğumuz, nükleer tıpçımız, psikoloğumuz, beslenme uzmanımız, sosyal hizmet uzmanımız. Bunların hepsi hep beraber toplanıyoruz. Hastalar özelinde bazı standart tedaviler standart işliyor ama bazı ekranda yansıtıyoruz ve konuşuyoruz. Bu hastamız için önce ameliyat uygundur. Bu hastamız için önce kemoterapi uygundur. Bu hastamız için akıllı ilaç uygundur. Bu hastamız için hiç bu girişimsel radyasyon onkolojisi ya da radyoterapi uygun değildir. Sadece akıllı ilaçla devam edecektir. Şimdi soruyor hastalar, ben madem niye akıllı ilaç almıyorum? O da sizin gene dokunuzun tipine göre değerlendiriliyor. Yani akıllı ilaç dediğimiz, immünoterapi dediğimiz şeyler herkese uygulanmıyor.
Yani böyle gidip konfeksiyon elbise kıyafet almak yerine terzinin her gelen insanın omuz boyunu, kol boyunu, bedenini milimetrik ölçer gibi siz de her hastayı milimetrik ölçerek ona bir terzi tavrıyla elbise diker gibi onun tedavisini hazırlıyorsunuz.
Evet. Tedavi uyguluyor. Ve de şöyle yani birbirine benzer.
Bu yüzden birbirine benzemiyor zaten. Benzemesi de mümkün değil.
Ve bu mesela bu tedaviler şimdi değil mi, uluslararası kılavuzlar var. Şifrelerinizle giriyorsunuz, kılavuzlarla tedavi gidişatı zaten belli. Yani şuysa şu, buysa buydu. Ama yine hastanın yolculuk boyunca kilo değişimi, beslenme değişimi, ruhsal değişimi, kan sayımındaki değişiklikler, bunlar işte hekimlik sanatı burada devreye giriyor.
Evet.
Asıl yani hem planlamada bir medikal onkoloğun, kanser tedavisi planlayan medikal onkoloğun hem güncel tedavileri çok iyi takip etmesi gerekiyor. Hem de bu süreç içinde hastayla birebir görüşerek ve bu ekiple görüşerek, yani beslenme durumunda evet ben bir genel bilgi verebilirim ama beslenme uzmanının hastaya özel ayrı bir bilgi vermesi gerekiyor. O yüzden bunu ye, güçlenirsin. Bunu ye, immün sistemin güçlenir. Hadi ye, yesene. Niye yemiyorsun? Bak geçer, bunu yersen hallolacak. Bilmem nenin komşusu şunu yemiş de tedavisi öyle değil. Kişiye özel planlıyoruz. Ve lütfen yani bu yeri gelmişken şöyle parantezler açayım. Hastalarımıza, yakınlarınıza, arkadaşlarınıza lütfen ısrarcı olmayın. Ne hastalığını hani hafifletiyormuş gibi davranın. Sen bunu geçersin canım ya, halledersin. Bu da neymiş? Ne böyle bir şey yapın. Ne de aman şunu ye, aman sen hareket etme, aman bunu ben yap.
Ya doktorculuk oynamasın insanlar değil mi herkes?
Hem doktorculuk oynamayın hem de psikolojik ya da destek anlamında yapacağınız en güzel şey, ben buradayım. Kapının önündeyim, telefonun ucundayım. Benden ne istersin? Ben senin için ne yapabilirim?
Evet.
Yani siz derseniz ki aman canım ne olacak? Şimdi ilaçlar çok iyi, sen bunu halledersin. Tamam bu da hastaya, bu tedaviyi alan kişiye yine stres.
Stres aslında değil mi bir yerde?
Sen mutlu ol aman takma kafanı. Bu da stres yüklüyor aslında bakarsanız. Lütfen bir kişinin kendi kendine kalmasını, tıbbi ekibiyle uyum sağlamasına izin verin. Yani hasta yakınları için de kolay bir şey değil bu. Herkes için, çünkü kanser dediğiniz zaman bir dünya yıkılıyor. Böyle bir beyninden kaynar su. Çünkü bugüne kadar ne öğrendik biz? Kanser eşittir ölüm. Ama bir sürü kanser tipi böyle değil aslında.
Hiç değil. Evet.
Yani ben mesela neden onkolog oldum? Neden bu işi seviyorum? Neden bu işi severek yapıyorum? Çünkü birkaç hasta grubumuz var. Bir, çok erken evre tümör alacağız ya da bir tedavi vereceğiz. Hastalığı tedavi koyacağız ve yaşam devam edecek. Bu hasta çok korkarak aslında bilmiyor. Çünkü kanser dedi. O kanser dendiği kısımda kalıyor. İşte bu grup hastaya diyorsunuz ki, anlatıyorsunuz.
Evet, doğru.
İşte tedavi edeceğiz. Bunları bunları yapacağız ve siz hayatınıza kaldığınız yerden devam edeceksiniz. İşte bu hasta grubunu o paniğini atıp bir nefes almasını sağlayıp uyum sağlamasını sağlayıp gönderiyorsunuz. Diğer bir hasta grubu var. Evet, bu hastalık bitmeyecek ama bir diyabet gibi, bir hipertansiyon gibi hayatınızın sonuna kadar bu sürecek, bu ilaçları yeri geldiğinde kullanacaksınız. İşte burada da beraber yürüyorsunuz o yolda. Ve bu yolu yürürken de o kişiye uzun süreli bir yolda yoldaşlık ediyorsunuz.
Uzun süreli bir yol değil mi? Peki sevgili hocam, kontrol yani şimdi kanser ile karşımıza bir teşhisle çıkmadan kontrol anlamıyla yapmamız gereken neler?
Evet. Yani şimdi bir defa biraz önce bahsettiğimiz gibi düzgün beslenme, hareketli, onlara dikkat ediyorsunuz. Bugün için tarama bir defa belirtileri görmezden gelmekte. Mesela şöyle bir düşünce de var. Ya korkuyorum doktora gitmeye, bir şey çıkar diye.
Evet.
Çıkarsa erken çıkar, göndeririz işte. O yüzden hani onu duymak istedim. Bir de ülkemizde şu an ne var? Hani tarama programları cost effectivity denen, hani ben bu kişiyi tarıyorum, bu kişiye bir şey yüklüyorum. Hani travma ya da bir şey yüklüyorum, tarama programını sokuyorum. Elde edeceğim fayda, elde edeceğim kazanç ne diye hesaplanıyor. Bugün için yapılan tarama programları ülkemizde de rahim ağzı kanseri, kolon kanseri ve meme kanseri.
Evet, bu üçü.
Şimdi bir de eğer 30 paket yılın üzerine, 30 paket yıl ne demek? Günde bir paket sigara içiyorsunuz 30 yıldır, bu 30 paket yıl demek.
15 yıldır günde 2 paket sigara içiyorsunuz, bu da 30 paket yıl. Ve 50 yaş üzerindeyseniz mutlaka göğüs hastalıkları uzmanına başvurun ve akciğer taraması, çünkü bu ulusal tarama programında değil. Şimdi ne demiştik? Rahim ağzı kanseri çok önemli. Neden bu kadar önemli biliyor musunuz? Dünya Sağlık Örgütü de bir plan yapmış. 2030 yılına kadar rahim ağzı kanserini 90-70-90, bunlar vücut ölçüsü değil, bunlar plan ve hesap yüzdeler bunlarla, yani çocuklarımızın, gençlerimizin %90'ından fazlası aşılarsak, öncü lezyonları %70'den fazla tedavi edersek, %90 hastayı tedavi edersek biz 2030 yılına kadar rahim ağzı kanserini dünyadan silebiliyoruz. Böyle bir şey var mı ya?
Müthiş, müthiş bilgi.
Hani siz bize başta dediniz ya, kanser olmamak için ne yapmak lazım?
Evet.
Rahim ağzı kanserinde yol belli. Ne yapmak lazım? Bir defa gençlerimizi, kızlarımızı ve erkek çocuklarımızı. Çünkü sadece rahim ağzı kanserine sebep olan human papillomavirüs sadece rahim ağzı kanseri yapmıyor. Başka kanserler de yapabiliyor. Ve rahim ağzı kanserinin özeline bakarsak bunun taşınmasında, sirkülasyonun sürmesinde de çok önemli. Yani burada önce çocuklarımızı aşılatacağız. Cinsel aktif döneme gelmeden önce. Bunun aşıların çeşitleri vardı. Önce bir cinsel aktif döneme kadar diyorduk. Şimdi 9'lu aşılar çıktı ki bu 40'lı yaşlara kadar yine korumaya sağlayabiliyor.
Devam ediyor.
Bu aşıladık bir, yani biz ne yapıyoruz önce bir? Mümkünse engelliyoruz, koruyoruz. Mümkün değilse erken yakalıyoruz. Yakalayamazsak da yeni tedaviler yoldaşlığımızı yapıyoruz ve hayatı uzatıyoruz. Şimdi bu rahim ağzı kanserinde tarama programı var. Siz HPV taramasıyla, işte öncü lezyon taramasıyla bunu yine yok edebiliyorsunuz. Yani rahim ağzı kanserine hiç yakalanmamak mümkün. Hani diğer kanserlere bir şekilde hani
Kendimizi koruyarak, evet.
koruyamasanız bile bu mümkün.
Yine bu mümkün diyorsunuz. Tıp buna tamamıyla olanak tanıyor.
Ya bu tamamıyla hakim. Rahim ağzı kanserinin bir kadın olmasını, çünkü olmasını engellemek için aşısı var. Yani aşı diyorduk ya, koruyucu aşısı var. Hem de erken olduysa da erken müdahale etme şansınız var. Kolon kanseri. %90'ı kolon kanseri polip zemininde gelişir. %10'unu bu kalıtımsal olanlar. Onlarda da gene belli daha düzenli taramalar yapmak lazım. Ve şöyle baktığınız zaman polipler, hani polipler nasıl mantar gibi lezyonlar bir çeşit. Bunu tarayarak, yani kolonoskopi yaparak bu polipleri aldığınız zaman
Sorun ortadan kalkıyor diyorsunuz.
yine kanser ortadan kalkabiliyor. Bir de meme kanserini söyleyeyim.
Evet.
Meme kanserini yine erken taradığınız zaman, tarayıp bulduğunuz zaman %95 bu hastalığı da yok edebiliyorsunuz.
Geriye grip gibi bir risk kalıyor yani.
Yani bundan sonraki hani riskler artık diyorum ya şeker ve şey gibi bir olaya geçiyor. Yani engelleyemediğiniz, önleyemediğiniz tabii ki bazı şeyler var.
Evet.
Ama engelleyebileceğimiz, önleyeceğimiz de çok şey var.
Çok çok daha fazla. Çok çok teşekkür ediyorum sevgili Özlem Sönmez Hocam. Bizi bilginizin ışığıyla bu Ramazan sohbetinde aydınlattınız bütün insanlığı.
Ben çok teşekkür ederim.
Işığınız üstümüzden hiç eksik olmasın sevgili hocam.
Sizin de Sayın Hocam çok teşekkür ediyorum.
Mahya Işıkları'nda yine bilimin çok farklı bir alanında, tıp biliminde Profesör Doktor Özlem Sönmez'le kanseri konuştuk. Aslında hiç de korkulacak bir şey değil. Eğer ki biz hayatımıza değer veriyorsak ve değerli hekimlerle yeri geldiğinde doğru zamanda buluşup kontrollerimizi yaptırıyorsak ve tabii ki sağlığımıza dikkat ediyorsak korkulacak bir şey yok ortalıkta. Bunun gibi daha nice sohbeti yapıyoruz Mahya Işıkları'nda. Bu sohbetleri her Ramazan akşamı saat 18'de kendi YouTube kanalımdan ve bu düşünceme destek olan Petrol Ofisi'nin YouTube kanalından seyredebilirsiniz. Yarın akşam yine bilimin bir başka alanında çok değerli bir bilim insanının ışığında sohbet etmek umuduyla. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.